Evet hocam, ilim dedik, öğretmenler günü dedik. Dinimiz ilime nasıl bakıyor? Evet. Din ilme engel midir? Hani bazen böyle zaman zaman sataşanlar oluyor veya aksi görüş beyan eden oluyor. Diyor ki işte din statiktir diyor. Din değişmiyor, dinin kuralları belli. Oysa bilgi, ilim her geçen gün gelişiyor. Dolayısıyla böyle dinle ilmi ayrı görmek isteyenler, müsbet ilmi bilhassa ayırmak isteyenler. Bizim dinimizde de ilmin değeri nedir? Bir de müsbet ilmin Kur'an'da olsun, İslam tarihinde bir yeri var mı fen ilimlerine?
Evet. Çok güzel bir sual. Teşekkür ediyorum. Hakikaten bu konu çoğu zaman niceleri tarafından farklı noktalara çekilmek isteniyor.
Evet, evet.
Ve ifade ettiğiniz gibi İslam'a yapılan en büyük iftiradır. İslam'ın ilme engel olduğu iddiası İslam'a ve Kur'an'a en büyük iftiradır, bühtandır.
Evet. Eyvallah.
İslam kelimenin tam anlamıyla ilmin ta kendisidir.
Elhamdülillah.
Zaten ilim Allah'ın sıfatıdır malumunuz.
Evet.
Rabbimizin zati ve sübuti sıfatları vardır.
Amenna.
Sıfatlarından bir tanesi de ilimdir. Bütün kainatı kuşatan bir ilmin sahibidir Yüce Rabbimiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde ilmin gereğini, önemini, ilim adamının nedenli muteber şahsiyetler olduğunu ifade eden sayısız ayetler ve hadis-i şerifler vardır. Her şeyden önce hepimizin malumları hiçbir öğretide, hiçbir dinde olmayan bir özellik var dinimiz İslam'da ve Kur'an'da. Dinimizin, Kur'an'ımızın ilk emri, ilk talimatı okudur.
Değil mi?
Zaten bu aslında birçok şey özetliyor, <laughs> çözüyor.
Her şeyi çözüyor aslında, değil mi?
Yani insanlık tarihinde hiçbir dinin, hiçbir öğretinin, hiçbir fikir akımının ilk emri ve ilk talimatı oku değildir.
Değil mi? Doğru.
İkra bismi rabbikellezî halak ayeti kerimesi ile Rabbimiz sevgili Peygamberimizin şahsında bütün insanlığa okumanın, bilmenin önemini, gereğini vurgulamıştır.
Evet.
Ancak oradaki okumak bir kayda bağlanmış. Onu özellikle ifade etmekte fayda var. İkra bismi rabbikellezî halak. Yoktan var eden Allah'ın adıyla okumak.
Evet.
Okumak Allah'ın adıyla olunca, onun razı olduğu bir çerçevede ilim elde edilince, onun bizlere talim buyurduğu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sünnetinde ve hayatında gösterdiği ve tebliğ buyurduğu şekliyle ilim ve bilgi edinirse o ilim insanlığa huzur getirir.
Evet.
Ama Allah adına olmayan ilim Allah adına, Allah'ın razı olduğu bir istikamette edinilmeyen bilgi çoğu zaman insanlığın başına bela dahi olmuştur. Mesela günümüzde Avrupa'da, Amerika'da efendim ilim ve bilimin neticesinde üretilen nice aletle silahlar bize huzur getirmiyor.
Evet.
Bize zulüm getiriyor. Şu anda Allah adına okunmayan ilmin neticesi olarak ortaya konan nice makinalar, nice silahlar bizlere hiçbir zaman mutluluk getirmemiştir.
Acıdan başka bir şey getirmedi değil mi?
Acıdan başka. İşte Suriye, işte Irak, işte vesaire daha nice mekan.
Ya sakat kalanlar, öksüz kalanlar, milyonlarca insanın, değil mi?
Maalesef.
Bilginin fayda vermeyen ilimden Allah'ım sana sığınırım dediği hadis-i şerifteki maksat bu olsa gerek değil mi hocam?
Bu elbette, elbette, elbette.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rütbetul ilim e'ler ruteb buyurmuşlardır. İlim en yüksek rütbedir.
Rütbelerin en üstü.
En üstünü odur. En yüksek makam. Şimdi bir din düşünün. O dinin peygamberi, ilim en yüksek rütbedir. En âli makam ilmi makamdır. Ve yine bir din düşünün. O dinin ilk emri oku ve akabinde el ulemâ veresetül enbiya hadis-i şerifini de duyuyoruz, görüyoruz. Alimler peygamberlerin varisleridir. Efendim bir diğer ifade yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Utlubul ilme minel mehdi ilel lahd."
Allah Allah.
Beşikten mezara kadar ilim tahsil edin buyuran bir peygamberin dini.
Allahu Ekber.
Efendim mümkün mü ki terakkiye, ilerlemeye engel olsun?
Gelişmeye mani olsun.
İki günü eşit olan bizden değildir diyen bir peygamberin nizamı ve getirdiği din mümkün mü ki terakkiye ve ilerlemeye engel olsun?
Ki, evet, iki günü bir eşit olan ziyandadır.
Asla.
Doğru. El-Hak.
Yine فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ ayeti kerimeden de birkaç tane ayet okuyalım.
Evet.
Sakın ha cahillerden olmayın. Yani bilgiye, ilme giden yolun yolcusu olun buyuruyor Yüce Rabbimiz. Başka bir ayet-i kerimede kul hel yestevillezîne ya'lemûn vellezîne lâ ya'lemûn. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Değil mi?
Ne kadar muazzam ilahi düsturlardır. İnnemâ yahşallâhe min ibâdî el ulemâ. Başka bir ayet-i kerimede de Allah'tan bir hakkın ancak ilim ehli korkar.
Korkar.
Allah'ın nizamını, Allah'ın bizden istediği hayat tarzını benimseyip hayatına tatbik edenler gerçek anlamda ilim ehli olanlardır. Efendim, ilim İslam'ın hayat, imanın direğidir. Bu da bir hadis-i şerif. Bazılarını da mealen okuyalım. Yeryüzündeki alimler gökyüzündeki yıldızlar gibidir. Nasıl yıldızlar yolumuzu gösterir, aydınlatır ise alimler de dünya hayatımızı aydınlatan nur ve ışık menbaıdır.
Efendim özellikle şu çok manidardı deminki ifade buyurduğunuz, engel midir acaba kimilerinin dediği gibi tekniğe, medeniyete, ilim, İslam haşa. Hikmet, bir başka ifadeyle hikmetin açılımını fen ve sanat olarak diyen nice ulema vardır. Hikmet demek fen ve sanattır.
Evet.
Hikmet müminin kaybettiği malıdır.
Allah Allah.
Nerede bulursa almakla mükelleftir. Yani bir de ilim, irfan, medeniyet, teknik var ise, hikmet var ise, insanlığa fayda verecek herhangi bir buluş var ise, o buluşun, o bilginin aslında gerçek sahibi Müslümandır.
Bir bilgi, bir
Ey Müslüman git ara bul, onu al diyor.
onu al. Değil mi? Kendi toplumuna taşı.
Taşı.
Yani burada bizim insanlık tarihi boyunca da mesela Müslümanlar evet başka toplumlarda gördüğü iyi şeyleri almışlar ama aynı zamanda Müslümanlar da güzel şeyler üretmişler. Başka toplumlara İslam'ın ürettiği bilgiyi, değil mi?
Elbette.
İcatlarla, ilim adamlarıyla. Mesela ben Avrupa'ya falan gittiğimde görüyorum. Siz de görmüşsünüzdür hocam. Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz de şimdi hatırlayacaklar. Çoğu binalar 700-800 yıllık tuvaleti yok. Mesela tahareti, banyoyu biz Batı toplumuna öğretmişiz. Yani bu iyi bir şeyin oraya aktarılması. Bu nedir? İnsan hayatına katkı sunan bir gelişmedir yani sonuçta.
Daha niceleri vardır. Daha nice niceleri vardır.
İlim sanat alanında da çok, evet.
Alanında çok çok var, evet. Şimdi şu da çok manidar bir hadis-i şerif mealen arz edeyim.
Estağfurullah.
Hikmeti al, yani ilmi, tekniği al. Hangi kaptan çıktığı sana zarar vermez. Ne kadar mühim bir düstur.
Allah'ım. Çok, çok önemli.
Hele hele şu hadis-i şerif zaten konuyu tamamıyla özetleyen mahiyettedir.
Netleştiriyor diyorsun.
İtlubul ilme velev fıssin.
Aa, fısın.
İlim Çin'de de olsa git ara bul diyor o Nebiler Nebisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aleyhissalatu vesselam. Ya.
Bakınız Çin neden Çin denmiş? O günkü İslam aleminde yani Medine-i Münevvere'ye ve Mekke-i Mükerreme Hicaz'a mesafe itibariyle insanların toplu yaşadığı en uzak belde Çin'dir.
Evet.
Ve Çin'de ilahi hiçbir din tebliğ edilmemiş o ana kadar. Yani ateist.
Allah Allah.
Hem mekan itibariyle en uzak, hem inanç olarak Müslümanlarla bir bağı yok.
Hmm.
Ama Allah Resulü buyuruyor ki, O ateist olan ve de bizden çok çok uzakta olan bir belde dahi olsa Çin, varsa orada hikmet, ilim, git ara bul ey mümin.
Hmm.
O senin malındır.
Ya deveyle bile gidilse aylar sürer, değil mi?
Müthiş bir şey gerçekten.
Yani müthiş. Allah.
Hele şu hadis-i şerifi zaten Efendimizin mübarek buyrukları söylendikten sonra başka söze hacet kalmıyor ki.
Ya doğru.
Hakiki medeniyetin mimarı zaten bütün güzellikleri mübarek hadisleriyle, hayatıyla ifade buyurmuşlardır.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şu söze bakın. Ya alim, ya öğreten, ya öğrenci, ya öğrenen ol, ya dinleyici veya bunları seven ol. Sakın beşincisi olma.
Allah Allah.
Ne kadar kuşatıcı bir ifade değil mi Sayın Hocam?
Evet. Çok.
Ya öğreten ol. Varsa eğer aktaracağın bilgi, onu saklayamazsın. O bilgiyi başkalarına aktarmakla mükellefsiniz.
Evet.
Ha buna gücün yoksa o zaman öğrenmeye çalış. O öğretme yeteneğine sahip olanın önünde diz çök veya ona öğrenci ol.
Hmm.
Hocam buna da imkanımız yok. O zaman dinleyici ol. Hani öğrenci olma imkanın yok, öğrenme fırsatın yok. O zaman hiç olmazsa ilmi sohbetlere katıl. Mesela sizlerin bu programı, bu güzel ilmi sohbet, bu önden gidenlerin o çok manidar hayatlarını aktaran bu ahval işte en güzel bir dinlemedir.
Estağfurullah.
Diyelim ki ona dahi imkanımız yok. Ne öğretebiliyoruz, ne öğrencisi olabiliyor öğretenlere, ne dinleyebiliyor. Hiç olmazsa onları sev diyor. Yani geride bir şey kalmıyor.
Allah Allah.
Beşincisi olma. Hakikaten muhterem hocam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o güzide, o belih üslubu ile ifade buyurdukları bu hakikatler bize gösteriyor ki İslam ilmin bizatihi kendisidir. İslam asla ve kat'a terakkiye, ilerleye engel değildir, olamaz.
Mani değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.